Daha fazla <gasps> lanetli misafir. Lan lanetli misafir oyuna girdi. Arkadaşlar görüyor musunuz lanetli misafiri? Bakın şu an tam oyunun içinde My Talking Tom Friends oyuncağı çıktı. Arkadaşlar lanetli misafir çıktı. Kutunun içinden lanetli misafir çıktı, görüyor musunuz? Bu lanetli misafir lan. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine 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 My Talking Tom Friends oyununu oynayacağız. Evet, biliyorsunuz ki bayağıdır My Talking Tom Friends oyununu oynamıyorduk. Bugün yine My Talking Tom Friends oyununda lanetli misafiri arayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi My Talking Tom Friends oyununa girdik ve bugün My Talking Tom Friends oyununda lanetli misafiri arayacağız. Oyunumuz gördüğünüz gibi açıldı. Video başlamadan önce aşağı taraftan videoyu beğenmeyi ve mutlaka aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlara herkes lanetli misafir yazsın. Lanetli misafir yazan herkese kalp atıyorum. O zaman hızlıca videomuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, oyuna girdik ama gördüğünüz gibi bütün Tom ve arkadaşlarının hepsi hasta olmuş arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hepsi hasta. Hepsini şimdi iyileştirme vakti. Biliyorsunuz ki arkadaşlar kış ayı geldi ve kış ayında herkes hasta olur. Evet, şimdi hemen hepsini şöyle bir iyileştiriyorum arkadaşlar. Bakın Angela'yı şimdi iyileştiriyorum. Angela gördüğünüz gibi bayağı bir bayağı bir hasta olmuş arkadaşlar. İlk başta Angela'yı iyileştirdik şöyle gördüğünüz gibi. Angela kendini her yere attı. Evet, Angela'yı iyileştirdik. Şimdi sıra kimde biliyor musunuz? Arkadaşlar şuna bakın. Hepsi teker teker hasta olmuş. Bakın Tom, Ginger, Becca hepsi hasta olmuş. Şimdi gel bakayım sen buraya e, Tavşan Becca. Şimdi Tavşan Becca'yı arkadaşlar iyileştireceğiz. Nasıl iyileştireceğiz? Ona su tabancasıyla böyle sıkıyoruz ve onu iyileştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi Tavşan Becca'yı da iyileştirdik. Hop, sen de kalk bakayım. Çok iyi. Tamam. Sonra arkadaşlar sıra Ginger'da. Gördüğünüz gibi Ginger da hasta olmuş. Ginger'da hemen iyileştiriyoruz şöyle. Hemen öyle kurutma makinesiyle onu böyle çekiyoruz arkadaşlar ve onun hastalığını gideriyoruz. Gördüğünüz gibi onu da iyileştirdik. Herkesi iyileştirdik. Neredeyse üç dört kişi falan kaldı. Diyorum başka kim kaldı? My Talking Hank kaldı. Hank'i de iyileştiriyoruz arkadaşlar. Şöyle geliyorum. Hank'i de hemen iyileştiriyorum gördüğünüz gibi. Ben bir doktor olduğum için arkadaşlar bütün Tom ve arkadaşlarını iyileştirmem lazım. Evet, Hank'i de iyileştirdik. Şimdi çıkıyorum buradan. Başka kim kaldı? Aa, Tom var arkadaşlar. En önemlisi Tom. My Talking Tom. Onu da iyileştiriyoruz. Şimdi Tom'u da iyileştiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi hop, Tom'u da iyileştirdik. Gördünüz. Oha! Şu an oyuna bir şeyler oldu. Lan oyuna ne oldu? Kendine geldi. Arkadaşlar oyunun ekranı gidip gidip geldi. Gördünüz mü? Oyuna şimdiden bir şeyler olmaya başladı. Bakın şimdi bu kaldı. Bunu da hemen iyileştiriyorum. Şöyle gel bakayım. Seni de iyileştirelim. Seni iyileştirmeden olmaz. Seni de iyileştiriyoruz. Arkadaşlar bunu da iyileştiriyoruz. Bu, bu arada bu e, Tom karakterinin isimlerini bilmiyorum. Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben bunun ismini bilmiyorum. Yorumlara yazın. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsini iyileştirdik. Şimdi şurada Tom nerede bu Tom? Evet. Ginger oyun oynamak istiyormuş. Ginger burada oyun oynasın. Tamam. Şimdi Tom nerede? Aa bak, Tavşan Bekka. Tavşan Bekka ne yapmak istiyorsun? Arkadaşlar Tavşan Bekka da kumla oynamak istiyormuş. Sen de hadi kumla oyna. Hadi sen de buradaki kumla oyna. Şimdi Tom nerede? Tom. Tom. Tom burada arkadaşlar. Tom gördüğünüz gibi burada. Aa burada arkadaşlar Tom. Aa elli tane otobüs puanı kazandık. Gördüğünüz gibi bir sürü yeni şeyler kazandık. Çıkıyorum buradan. Angela ne yapmak istiyormuş? Angela da hadi gel sen de buradaki oyunu oyna. Angela da bu oyunu oynasın. Evet. Şu an arkadaşlar, aa bakın bizim tarlamız var. Tarlamıza bir sürü yeni şeyler ekmiştik. Bunların hepsini topluyoruz arkadaşlar. Şöyle Yeni şeyler ekiyorum hemen. Yeni şeyler ektiğimiz için onları sulamamız lazım. Hemen onları bu şekilde suluyorum arkadaşlar. Hop şöyle suluyorum. Şunu da suluyorum. Hop. Şunu da suluyorum. Gördünüz mü arkadaşlar, yeni yıla girdiğimiz için oyundaki her yer kar olmuş. Yani kar yağmış oyuna. Evet, bunların hepsini suluyorum. Şöyle tamam. Suladım, yeter artık. Daha fazla su... <gasps> Lanetli misafir. Lan lanetli misafir oyuna girdi. Arkadaşlar görüyor musunuz lanetli misafiri? Bakın şu an tam oyunun içinde. Bakın ha kayboldu. Kayboldu lanetli misafir lan. Nereye gitti? Bir dakika. Lanetli misafir nereye gitti? Burada bir yerde arkadaşlar lanetli misafir. Nerede acaba? Bir dakika. Lanetli misafir neredesin lan? Neredesin oğlum sen? Nereye gittin? Arkadaşlar lanetli misafir nereye gitti? Lan bu nereye gitti? Hemen kayboldu arkadaşlar. Bir dakika. Tom nerede Tom? Tom. Tom gel bakayım. Tom arkadaşlar, Tom şarkı söylemek istiyormuş ama Tom'la ilk başta biz şu oyunu oynayacağız. Kaykay oyununu oynayacağız. Evet. Hop şöyle yukarılardan zıplıyorum arkadaşlar. Şöyle bir daha zıplıyorum. Hop. Evet, biliyorsunuz ki arkadaşlar biz Tom'la hep kaykay oyununu oynuyoruz. Şöyle bu arada videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi lanetli misafir şimdiden oyuna girmeye başladı. Şöyle arkadaşlar zıplıyorum. Hop eğiliyorum. Bakın o kuşlara çarpmamamız. Bir tane kalbimiz gitti. Arkadaşlar bir canımız gitti gördüğünüz gibi. Oradaki kuşlara çarpmamamız lazım. Şöyle zıplıyorum. Hop bütün paraların hepsini şöyle alıyoruz. Bakın bir daha zıpladım. Hop. Hayır. Hayır. Bir, bir canımız daha gitti arkadaşlar. Bakın şurada kalbimizi görüyorsunuz. üç tane kalbimiz vardı. iki tane kalbimiz kaldı. Pardon, bir tane kalbimiz kalmış. Arkadaşlar bir daha yenilirsek oyunda yenileceğiz. Bir daha hiçbir yere çarpmamamız lazım. Çok dikkatli bir şekilde oynamamız lazım. Bir yerlere çarparsak oyunu kaybederiz dedim. Oradaki kuşa çarptık arkadaşlar ve kaybettik gördüğünüz gibi. Evet, kaybettik yazık ki. Çıkıyorum buradan. Evet, şimdi arkadaşlar bakın hepsinin hop Ginger'ın üstteki şu yıldızı aldım. Evet. Neyse hadi otobüs atlayalım, gidelim kutu açalım arkadaşlar. Gizemli kutular açacağız. Gördüğünüz gibi bu gizemli kutulardan bakalım bize bir şeyler çıkabilir. Evet, nereye gidelim? Futbol okuluna gidelim. Hadi futbol okuluna gidiyoruz. Hop futbol okuluna gittik. Şimdi orada gizemli kutular açacağız. Evet, kutularımız önümüzde arkadaşlar. İlk başta şunu açayım. Hop iki tane tohum çıktı. Şunu açıyorum. Oo, iki tane çok farklı bir şey çıktı. Şimdi bir tane daha açıyorum. yirmi tane altın çıktı. Şunu açıyorum. My Talking Tom Friends oyuncağı çıktı. Arkadaşlar lanetli misafir çıktı. Kutunun içinden lanetli misafir çıktı. Görüyor musunuz? Bu lanetli misafir lan. Bu lanetli misafir arkadaşlar. Kutunun içinden lanetli misafir çıktı. Evet, şimdi başka bir yere gidip başka bir kutular açacağız. Arkadaşlar şuraya gittim otobüste. Şimdi oradaki kutuları açacağım. Bakın bir sürü kutu var. Açıyorum. Hadi. Hadi bakayım şunu açayım. My Talking Tom Friends oyuncağı çıktı. Şunu açıyorum. seksen tane altın çıktı. dört tane gördüğünüz gibi patates kızartması çıktı. Şunu açıyorum. Bir tane tohum çıktı. Şunu açıyorum. Yine My Talking Tom Friends oyuncağı çıktı arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi hediyelerimizin hepsini alıyoruz. Başka nereye gidelim? Başka şuraya gidelim arkadaşlar. Hadi şuradaki kutular, kutuları açalım. Evet. Mesela şu kırmızı kutuyu açalım. Yine bir tane tohum çıktı. Şunu açıyorum.
dört tane sushi çıktı arkadaşlar. Şunu açıyorum. altmış tane altın çıktı. Şimdi bayağı bir karıştıracağım. Şöyle bayağı bir karıştırıyorum ve ve şunu açtım. Yine My Talking Tom Friends oyuncağı çıktı ya. Yine üç tane patates kızartması çıktı. Arkadaşlar durmadan bize yemek çıkıyor. Evet, gördüğünüz gibi şimdi evimize geldik. Gördüğünüz gibi buradayız arkadaşlar. Şimdi bu Tom'u alıyorum. Tom'a şimdi sorular soracağız arkadaşlar. Tom gel bakayım sen buraya. Tom beni duyuyor musun? Tom beni duyuyor musun?
Evet Onur, seni duyabiliyorum, ne var?
Evet Onur seni duyabiliyorum dedi. Tamam, sesimizi alıyor. Tom, lanetli misafiri tanıyor musun?
Tom, lanetli misafiri tanıyor musun?
Tom, lanetli misafiri tanıyor musun?
Evet Onur, onu tanıyorum ve ondan çok korkuyorum. Çok korkunç o.
Arkadaşlar onu tanıyorum, o çok korkunç dedi. Evet Tom, lanetli misafir çok korkunç. Ondan kurtulmamız lazım.
Onur, ne yapacağımı bilmiyorum. O beni öldürmeye gelecek şimdi.
Arkadaşlar Tom'u öldürmeye geliyormuş lanetli misafir. Tom hemen oyundan kaç, tamam mı? Bütün Tom ve arkadaşlarını topla, oyundan kaçın.
Onur, kaçamıyoruz. Şu anda oyunun içine girdi. Hem de bahçede şu anda, bak orada.
Arkadaşlar bahçedeymiş, lanetli misafir bahçeye gelmiş. Gelin bir bahçeye bakalım. Oo arkadaşlar görüyor musunuz? Tom'un yanında bakın, tam şu an orada. Görüyor musunuz? Tam karşımızda lanetli misafir. Tom hemen kaç, lanetli misafir seni öldürmeye gelecek.
Onur, kaçamıyoruz. Şu an lanetli misafir yanımıza geldi ve hepimizi teker teker öldürecek.
Arkadaşlar hepsini teker teker öldürecekmiş lanetli misafir. Lan bir dakika, bu lanetli misafiri oyunun içinde bulmamız lazım arkadaşlar. Bir dakika. Çıkıyorum şu anda hemen. Lanetli misafir neredesin lan? Neredesin lan lanetli misafir? Arkadaşlar şöyle arayalım lanetli misafiri. Bakın her an her yerde görebiliriz onu. Şu an gördüğünüz gibi hiçbir yerde yok arkadaşlar. Sanırım sanırım gitmiş arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz. Bakın burada yok. Görüyor musunuz? Evet. Aa, Ginger acıkmış. Hemen Ginger'e bir yemek verelim. Arkadaşlar sanırım lanetli misafir oyundan gitmiş. Şuradan çıkıyorum. Hop. Evet arkadaşlar ben videoyu burada kapatıyorum. Gördüğünüz gibi lanetli misafir oyuna girdi ve Tom ve arkadaşlarını öldürecek. Bakalım bir sonraki videomuzda Tom ve arkadaşları ölmüş mü ölmemiş mi ona bakacağız. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve aşağı taraftan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada kanala abone değilseniz de aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basarak kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.